Hocam önce tebrikler galibiyet için. Samet Akaydın'ın taraftarlar tarafından tepkisi var. Siz de takımı korumak ve biraz da oyuncuyu korumak adına burada oynanacak maçlarda kendisine süre vermeyeceğinizi söylemişti. Şimdi Becao da sakatlandı. Elinizde Djiku ve Çağlar kaldı orijinal mevki stoper olan. Ne söylemek istersiniz? Bu süreçten sonra taraftara bir mesajınız olacak mı?
Ben Samet'e bir mesaj vermek isterim ki bugünkü galibiyetteki ufacık yüzde katkımı ona armağan etmek istiyorum, ona dedike etmek istiyorum. Çünkü ben gerçekten kırgın bir adam gördüm. Dev gibi, 31 yaşında ama çocuk gibi gözüken bir adam. O yüzden benim vereceğim mesaj sadece kendisine, başkasına değil. Yıl sonuna kadar bir maçımız kaldı ve o maçta elimizde Çağlar, Djiku ve Yusuf olacak. Bakalım Samet bu zamanın ona yapacağı terapiye nasıl bir reaksiyon gösterecek? Çünkü bazen zaman yaraları iyileştirir. Dolayısıyla ne olup biteceğini görelim. Aynı zamanda ben genç oyuncuları oynatmakla ilgili de bir problemim yok. Biliyorum Türkiye'de özellikle bu kulüpte baskı çok fazla. Ama ben Real Madrid'de olsaydım da Yusuf'u oynatırdım tıpkı 18 yaşında Varane'ı oynattığım gibi. Manchester United'da olsaydım Yusuf'u oynatırdım tıpkı Scott McTominay'i 18 yaşında oynattığım gibi. Evet, burada çok fazla baskı var ama oyuncu mental olarak da bu baskıyla baş edebilmek için hazır. Dolayısıyla bir problem görmüyorum, oyuncularıma güveniyorum.
Hafta içi Çağdaş Atan önde basacağını ve birebir oynayacağını söylemişti. Bugün takımın da geçmiş maçlara göre savunmadan pasta çıktığını gördük. Çağdaş Atan'ın açıklamasının Fenerbahçe'nin oyun sisteminde bir fark oldu mu? Bir de sakatlıklarla ilgili soracağım. Onunla son durum nedir? Çok fazla sakatlık oldu.
Becao için sezonun bittiğini düşünüyorum. Önemli bir diz sakatlığı yaşadı. Livakovic bir kas sakatlığı yaşadı. Onun da yeni yılla birlikte dönebileceğini düşünüyorum. Yani Cuma günü oynayamayacağını düşünüyorum. 11'e 11 oynadığımız zaman göstermiş olduğumuz, sergilemiş olduğumuz oyun hoşuma gitti ama 11'e 10 iken oynamış olduğumuz oyun çok hoşuma gitmedi. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi bugün baskılarını kırdık. Onlara zorluk da yarattık. Önde baskı yaptık. Ama 10'a 10 iken hoşuma giden şey şuydu ki zor bir dönemdeydik çünkü oyuncu değişikliği hakkımız bitmişti. Tadic sağ bek oynadı, Müldür stoper oynadı, Nesri sağ tarafta oynadı. Dolayısıyla bizim için birazcık dramatik oldu ama oyuncular onlardan beklediğim şeyi sergilediler. Bugün oyuncularım tabii ki de o gerginliği hissettiler, gerginlerdi, özgüven eksikliği vardı. Çünkü dışarıda olan şeylerden onları ayıran bir duvar yok. Ama ben oyuncularımdan bugün birlik olmalarını görmek istiyordum. Tutku, istek görmek istiyordum. Onların harika bir maç çıkarmasını beklemiyordum. Sadece çok savaşmalarını bekliyordum kazanmak için de bu şekilde yaptık.
Fenerbahçe'nin saha içi ve saha dışı dengesi ne zaman tam olarak oturacak? Bununla alakalı özellikle oyuncu transferi vesaire herhangi bir konuyla alakalı bir talebi var mı? Fenerbahçe'nin özetle saha içi ve saha dışında bir denge problemi var mı ki sohbet toplantısında altını uzunca çizmişti.
En iyi terapi maç kazanmaktır.
Bizler iyi bir dönemden geçiyorduk. Yanılmıyorsam üst üste 5-6 maç kazandığımız dönemden geçiyorduk ve o dönemde aslında dengeli olduğumuzu ve özgüvenli olduğumuzu hissediyorduk. Sonrasında kaybetmeyi hak etmediğimiz bir maç kaybettik ve dünya tersine döndü ki futbolda dünya tersine çabuk dönüyor. Ki Türkiye'de normalin 3 katı. Diğer ülkelerde bir kere dünya tersine dönüyorsa Türkiye'de 3 kere tersine dönüyor gibi oluyor böyle zor bir dönem geçirdiğiniz zaman. Dolayısıyla bizler için gerçekten zordu bu geçirmiş olduğumuz dönem ama yanılmıyorsam ki bunu söylememde problem olduğunu düşünmüyorum. Livakovic'in yaşamış olduğu sakatlığın gerginlik sebebiyle olduğunu düşünüyorum. Kas sakatlıklarının pek çok sebebi oluyor. Birden fazla da sebebi olabiliyor. Bazen yorgunluk olabiliyor, bazen yanlış ters bir hareket yapmanızdan veya eksik koordinasyondan olabiliyor. Bazen de gerginlik sebebiyle oluyor. Oyuncular maalesef kristal bir küre içinde dışarıda olanları duymadıkları, bilmedikleri bir dünyada yaşamıyorlar. Onlar bu dışarıda konuşulanları duymuyor, bilmiyor değiller. Ben birazcık öyleyim ama oyuncular öyle değil. Dolayısıyla bizler için kolay bir hafta olmadı. Hafta boyunca oyuncularımızı bu maça hazırlamaya çalıştık ama çalışmalarımız taktik odaklı olmaktan ziyade daha çok psikolojik dengeye sahip olma odaklıydı. Maç öncesinde de oyuncularıma şöyle dedim. Öyle ya da böyle bu maçı kazanmamız gerekiyor. İçinizde o ateşe sahip olmanız gerekiyor. Ama tabii ki o ateşe sahip olurken birazcık da içinizde o suyu da taşımanız gerekiyor. Çünkü sadece ateşle oynarsanız saçma hatalar yapabilirsiniz, saçma sarı kart görebilirsiniz ya da saçma bir faulden kırmızı kart görebilirsiniz. Dolayısıyla dengeyi bulmak önemli. Yıllar boyunca kariyerimde belki aşağı yukarı 1170 civarı maç yaptım. Benim için bu durum kolay ama onlar için zor. Şimdi Eyüp maçını oynayacağız. O maçı da eğer kazanabilirsek sonrasında bir 5-6 gün evlerine gidip futboldan uzaklaşma, futbolu unutma imkanları olacak oyuncuların. Bunun da en iyi terapi olduğunu düşünüyorum. Belirtmiş olduğum gibi en önemlisi maçları kazanmak. En iyi terapi maçları kazanmak. Tıpkı bizim de daha önce yaptığımız gibi, çünkü aslında çok kısa bir süre öncesine kadar bizler bu ligin en çok gol atan takımıydık, en az gol yiyen takımıydık. Liderle puan farkımız 3 puandı ama 3-4-0 kazanabileceğimiz bir maçı kaybettik. Sonrasında bir anda her şey felaket oldu ama Türkiye'de bu şekilde ki ben de burayı seviyorum. Sadece bana Türkçe öğretmiyorlar. O yüzden denenleri anlamıyorum. Muhtemelen işlerini kaybetmedikleri için bana Türkçe öğretmek istemiyorlar. And what do you think of Dzeko? Performansı hakkında mı? Situation is
Nothing.
hiçbir şey.
Stitches.
Dikiş.
Nothing.
Dikiş.